İki katlı betonarme yapımızın şu anda uygulamasına başladık. Bu videoda hem sizlere projeyi tanıtacağız hem de uygulama alanında şu an neler yapıyoruz ondan bahsedeceğim. Daha sonra da bilgisayar üzerinde neler, nasıl bir yapı yapacağız bundan bahsedeceğim. Dediğim gibi projemiz iki katlı betonarme iskeleti olan bir yapı. Zemin kat seksen beş metrekare, üst kat ise doksan beş metrekare ve dört artı bir oda düzenine sahip. Alt katta salonumuz, mutfağımız ve bir odamız var. Üst katta ise üç odamız var. Radye artı yükseltme perdeli bir temel yapıldı. Şu anda da dediğim gibi uygulamalar başladı. Şu anda Kocaeli Başiskele Damlar Mahallesi'ndeyiz. Proje aşamasından sonra ruhsatımız çıktı ve uygulamaya başladık. Burada şu anda dediğim gibi şantiye düzeni sağladık. Demirlerimizi direkt arsanın yanına koyduk ve bir yandan gördüğünüz gibi demirleri bağladığımız makinemiz burada. Bunlarla demirlerimizi büküyoruz ve yine kesme makinemiz de burada. Burada da demirlerimizi projeye uygun kesiyoruz. Şu anda radye temelimiz yapılıyor. on dörtlük demirler ve yirmi santim arayla şu anda yapılıyor. Radye temelimizin e, imalatı bugün bitecek ve yarın e, aslında betonumuz var. Harfiyat işlemleri tamamlandı. Harfiyatı şu anda gördüğünüz gibi toprağı yan taraflara koyduk ve dolgu işlemleri daha sonra yapılacak. Mevcut toprağı e, dolguda kullanacağız. Evet, dediğim gibi burada demirlerimizi kesip aşağı veriyoruz ve e, hava da şu anda çok güzel. Gerçekten de çok güzel bir gün ve e, bu havalarda e, hem çalışmak rahat oluyor. E, normalde bu mevsimde gerçekten de iyi bir havaya denk gelmek biraz zor oluyor. Şu anda gördüğünüz gibi membranlarımızı serdik ve e, demirlerimiz şu anda e, uygulanıyor ve daha sonra da üzerine beton atılacak. Radye temelimizin betonu dökülecek. Burada e, daha önce gro beton atmıştık ve dediğim gibi harfiyat işlemlerini de tamamlamıştık. E, ve gro beton atıldıktan sonra da yine harita işlemiyle birlikte bütün noktalarımızı belirledik ve ona göre aslında çalışmamızı başlattık. Bu aşamadan sonra dediğim gibi radye temel yapılacak ve e, üstüne diğer imalatlarımız devam edecek. Yükseltme perdelerimiz var ve kat döşemelerimiz var. Daha sonra çatı, duvar ve diğer işlemlerde sırasıyla devam edecek. Şimdi proje üzerinde yine yapıyı ve tasarımı bir inceleyelim ve aynı zamanda statide bir bakalım. Evet, şimdi de proje üzerinde tasarımımızı inceleyelim. Dediğim gibi az önce uygulama yerinde size ayrıntıları gösterdim. Şimdi yapımızın arsada göründüğü hali bu şekilde. Ön tarafı, yani uzun cephe yol tarafı, diğer üst taraftan da yine yol geçmekte. Arka taraf ise bitişik nizam olacağından dolayı şu an e, gördüğünüz gibi sıfır yaptık. Dilatasyon derzi on santim görünüyor burada ve bahçe duvarlarımız yine görüldüğü gibi gösterildi projede ve ön girişimiz de buradan tasarlandı. Yine uygulama aslında uygulama yerinde temel üst kotunu bu noktayı vermiştik.
Şimdi burada aslında gördüğümüz gibi zemin katımız seksen beş metrekare, birinci katımızda doksan bir metrekare, toplam yüz elli beş metrekare, inşaat alanımız ise yüz doksan üç metrekare. Şimdi e, zemin katı biraz daha detaylı inceleyelim. E, yedi doksana on iki metre bir dış ölçülerimiz bu kadar. Ve evin girişi de e, yani binaya girişi buradan e, olmakta. Daire giriş kapımız, dış kapımızın yeri burası. Ve alt katta salon olarak gösterdiğimiz bir yer var. yirmi bir metrekare. E, yatak odası var. dokuz, e, on metrekare, dokuz nokta seksen dört metrekare. E, bir ebeveyn banyomuz var ve genel bir banyo alanımız var zemin katta. Salon ve mutfak olan bir yer yine tasarladık. Aslında ev sahibimiz böyle bir şey istedi. Yani mutfak alanı daha küçük değil de biraz daha büyük bir aslında yaşam alanı gibi e, olmasını istedi ve e, burası da yirmi dört nokta altı metrekare. E, ve salonda, salonun ön tarafında bir teras mevcut ve yine diğer salona kadar devam etmekte. E, bu da dokuz metrekare büyüklüğünde. E, ve binanın girişinde e, hemen karşımızda e, merdiven oluyor. Merdiven bu sağ taraftan başlayıp yukarı sol tarafa doğru e, çıkmakta. E, ve diğer e, zemin katta dediğim gibi yani banyo yerlerini gösterdim. Salon e, ve salon mutfak durumunu ilettim. Şimdi üst kata geçelim. Üst katta burada merdivende yani ara holde yedi nokta üç metrekarelik bir alanımız var. E, ve sağ tarafta e, bir yatak odası, giyinme odası ve ban-, ebeveyn banyosu var. Sol tarafta ise iki yatak odası, bir tanesinde e, yine ebeveyn banyosu var. E, ve ara holde bir depomuz mevcut ve yine burada da genel banyomuz ara holde var. Burada hem ara holden ulaşılabilen hem de yatak odasına ulaşılabilen bir balkonumuz mevcut ve on üç nokta üç metrekare iki nokta on genişliği mevcut buradaki balkonun. Baktığımızda yine yedi nokta doksana on iki metre genişliğinde olduğunu söylemiştim. Çatıya baktığımızda da şimdi sağ taraf aslında bitişik nizam olacağından dolayı kırma çatılı bir sistem yaptık ve çatı sistemini de burada görüldüğü gibi sağ ve sol tarafa, yani mahyalar sağ ve soldan e, ön tarafa doğru gidecek şekilde yapıldı. E, ve eğim olarak da yüzde otuz altı bir çatı eğimi kullandık. Yine çatı penceremizin olduğu yer ve çatı çıkış kapağı ve yine havalandırma bacamızın olduğu yerleri de gösterdim. Şimdi e, tabii statik projeden diğer durumlara bakacağım. Fakat yandan görünüşü de binanın bu şekilde e, bir plak döş-, döşeme, yine beton ve diğer şeylerle ilgili statik projede birazdan inceleyeceğiz. Burada yandan görünüşü de dediğim gibi bu şekilde. Burası alt verandaya denk gelen yer ve burası da e, terasın, e, yani üstteki balkonun olduğu yer.
Diğer kesitlerimiz yine burada bu şekilde görünmekte. Şimdi dediğim gibi mimari projede aslında bütün oda odaların metrekareleriyle birlikte gösterdim. Ve genel tasarımını dediğim gibi bitişik nizam olduğundan dolayı sağ taraftaki arsaya yapıştırdık ve tasarımı aslında buna göre tasarlandı. E, arazimiz de çok büyük bir arazi değildi. Fakat gerçekten de çok kullanışlı bir yapı çıktı diyebilirim. Şimdi statik projeyi de genel hatlarıyla inceleyelim. Aslında bakıldığı zaman kırk santim bir radye temelimiz var ve iki metre yükseltme perdelerimiz var ve blokaj betonu görüldüğü gibi on beş santim ve bu iç kısma da dolgu yapılacak. Burada on santim dilatasyon derzi bırakılacak diye yine not düşürüldü. Bu da aslında bize buradaki dilatasyonu gösteriyor. Burada şimdi yine statik projede aslında bütün kiriş kolon düzeni burada görülmekte. Aslında bütün tasarım buradakine göre yapılacak ve perdelerimiz dediğim gibi az önce de gösterdiğim gibi tekrar şöyle radye temelimiz, yükseltme perdelerimiz ve en üstte de on beş santimlik blokaj betonumuz olacak ve aslında temelimiz bu şekilde. Bir de döşemeye gelecek olursak da döşememiz yine on beş santim kalınlığında ve plak döşeme, yani standart aslında bir döşeme tipi ve yine burada da aslında tüm demir donatıları görebiliyorsunuz. Burada çok fazla ayrıntıya girip şey yapmak istemiyorum. Konuyu farklı dağıtmak istemiyorum ama genel hatlarıyla dediğim gibi döşeme tipinden bahsettim. Burada gördüğünüz gibi kirişlerimizin yirmi beş santimlik olduğunu görebiliyorsunuz. Burada yirmi beş santimlik kolonlarımız otuza doksanlık kolonlar ve burası da yirmi beş santimlik yine aynı şekilde. Burada ölçtüğümüzde evet yirmi beş santim olduğunu görebiliyoruz. Dediğim gibi gayet güzel bir proje ortaya çıktı. Şimdi diğer şu anda zemin kat döşemesine baş baktık. Şimdi bir de bir üst kata baktığımızda birinci kat planına bakalım. Zemin katta otuza elli kirişlerimiz var. Ee, ve üst katta da e, birinci katta yine otuza elli kirişlerimiz mevcut. E, bu aslında bizim e, temel planıydı. Az önce gösterdiğim temel planının kesitiydi. Bu da bizim döşeme e, kesitimiz. Burada da dediğim gibi otuza elli yapılmış ve e, buradaki kolonlarımız ise otuz beş santim olduğunu görebiliyoruz. Kirişlerimiz ise otuz santim. Yine burada da demirleri görebiliyorsunuz. Dağılımlarını, kaçlık demir oldukları yazıyor. sekizlikler görüyorsunuz. Zaten burada genelde döşemede sekizlik demir daha hafif olması için kullanılıyor. Ve yine bindirme ve burada da bakın ilave donatılarımız mevcut ve bunlarda da bakın e, kaç tane olduğu da yazıyor. Ve bunların tamamen tasarıma uygun e, ve statik projesi yapılarak bu şekilde oluşuyor. E, birinci kat planı da dediğim gibi zemin kat planıyla aslında aynı. Sadece balkon ve veranda durumları değişiyor. Ama genel demirlerin kalınlığı gördüğümüz gibi aynı. Ve yine burada da aslında kirişlerin iç detaylarını görebiliyoruz. Bunlar da biraz daha detay konular. Burada aslında kolonlarda on altılık, on dörtlük kullandık. Dediğim gibi burada şu anda statik projede genel anlatabileceğim detaylar bunlar. Evet, projemizin genel e, detaylarını ilettim. E, dediğim gibi aslında anlatabilecek çok fazla konu ve detay var ve bu şekilde video aslında çok uzun e, oluyor. E, ve bu şekilde de çok e, izlenmiyor. E, o yüzden daha kısa tutmaya çalıştım ve e, daha sonra detaylı videoları paylaşmaya devam edeceğim. Şu anda hafriyatımız alındı. Şu an demir imalatı yapılıyor. Yani temelimizin betonu atılacak. Temel betonundan sonra da aslında artık yükseltme perdelerine geçeceğiz ve yükseltme perdelerinden sonra subasman yani blokaj betonu atıp aslında temel işlemimiz tamamlanacak. Daha sonra zemin kat döşemesi ve birinci kat döşemesini atacağız. E, ve bu durumda da artık e, betonla ilgili işlemlerimiz bitecek. Daha sonra e, diğer işler devam edecek. Yorucu bir süreç olacak ama e, dediğim gibi şu an başladık. Havalar da güzel gittiği sürece inşallah güzel bir çalışma olacak. Yine farklı videolarda görüşmek üzere.